Bismillahirrahmanirrahim. Siyer derslerimizin dokuzuncusunda birlikteyiz. Hicri altıncı yıl hadiselerini işliyorduk. Hicri altıncı yılda özetle şu hadiseler vuku bulmuştur. Gabe veya Zikarat seferi, Ubeyde bin El-Haris'in Rabi seferi, Necid seriyesi, Ukkaşe bin Mihsan'ın Gamir seferi, Ubeyde'nin Zulkassa seferi, Muhammed bin Mesleme'nin Zukassa çıkarması, Zeyd bin Harise'nin Cumum'daki Süleym oğullarına seferi, Zeyd bin Harise'nin Taraf çıkarması, Zeyd'in El-İs çıkarması, Zeyd bin Harise'nin Hısma seferi, Zeyd'in Vadil Kura seferi, Hazreti Ali'nin Fedek'teki Sa'd bin Ebu Bekir kabilesine seferi, Kürz bin Cabir'in Urenilere yaptığı çıkarma, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Beni Lihyan gazvesi tarihi Rebul Evvel Temmuz ayına tekabül ediyor miladi olarak. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Abdurrahman bin Avf'ı Dumetül Cendel'e göndermesi, Medine'de kuraklık yaşanması ve Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu kuraklık hadisesi karşısında yağmur duası yapması, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin annesi Amine'nin Ebva'daki kabrini ziyaret etmeleri ve Hudeybiye Anlaşması ki Zilhicce yani Nisan ayında Fetih Suresinin indirilmesiyle altıncı yıl hadiselerini özetliyoruz. Hudeybiye Anlaşması hicretin altıncı yılında gerçekleşmiştir. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bin dört yüz kadar müminle birlikte Kabe'yi tavaf etmek üzere Medine'den Mekke'ye doğru yola çıkmışlardır. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hudeybiye isimli yere gelince Huzaalı bir aracıyı Mekke'ye müşriklere göndermiştir. Kabe'yi tavaf edip döneceklerini söyleyip onlardan müsaade talep etmiştir. Lakin bir türlü bu konuda anlaşma sağlanamamıştır. Mekke müşriklerinin bir müddet direnmelerinden sonra Hudeybiye Anlaşması imzalanmıştır. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz müminlerle birlikte Medine'ye geri dönmüştür. Hudeybiye Anlaşması ortamda büyük bir yumuşama havası oluşturmuştur. Mekke ile aralarındaki gerginlik büyük ölçüde kalkmıştır müminlerin. Mekkeliler Medine ile irtibat kurmaya başlamışlardır. İslam müşriklerin gönüllerine girmeye başlamıştır. Halid bin Velid ve Amr bin As gibi dahiler Müslüman olmuştur. Hakikaten Hudeybiye Anlaşması tam bir fetih olmuştur.
Yaşananları Kur'an şöyle anlatır. El-Hak, biz sana bir fethi mübin açtık. Hakikaten Allah o müminlerden razı oldu. Ağacın altında sana beyat eden derken ki kalplerindekini bildi de üzerlerine o sekineti indirdi ve kendilerine bir yakin fethi sevap verdi. Evet, altıncı yıl hadiselerine devam ediyoruz. altıncı yılda yine az önce arz ettiğimiz gibi pek çok sahabenin pek çok beldeye seferleri olmuştur. Bu seferler neticesinde bölgede İslamiyet daha da çok yayılmıştır. yedinci yıl hadiselerine geldiğimizde özetle şunları söyleyebiliriz. Hayber Savaşı, Cafer bin Ebi Talip ve yanındakilerin Hayber'e gelişleri, Ebu Bekir'in Necid seriyesi, Hazreti Ömer'in Ucizi Hevazine seriyesi, Beşir bin Sad'ın seriyesi, Galip bin Abdüllah'ın seriyesi, Cinap seriyesi, Ebu Hadrat'ın Elgebe seriyesi, Muhallim bin Cessame'nin seriyesi, Abdullah bin Huzafe bin Kays'ın seriyesi, Umretül Kaza yapılması, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin kerimesi, Hazreti Zeynep'in kocası Ebul As'ın Müslüman olması ve Hazreti Zeynep'in Ebul As'a iade edilmesi, Yemen'de bulunan Eş'ari kabilesi Medine'ye gelerek İslamiyet'i kabul etmeleri, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem gayretleriyle yazdığı, gönderdiği mesajlarla İran'ın Yemen'deki valisi olan Bazan'ın Müslüman olması, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz onu Sana'ya tekrar vali tayin etmeleri, böylece ilk tayin edilen vali unvanını da yine bu Bazan'ın alması. Burada o günlerde nazil olan şu ayeti kerimeyi de arz etmek istiyorum. Hakikaten sizler için güzel bir örnek onlarda olmuştur. Allah'a ve ahiret gününe ümit besleyenler için her kim de aksine giderse haberi olsun ki Allah çok ganidir. Her hamd O'nundur. Umulur ki Allah sizinle onlar içinden düşmanlıklarınız arasında bir meveddet husule getire. Allah kadirdir, Allah gafurdur, rahimdir. Değerli kardeşlerim, burada şu hususa dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Görüyorsunuz ki müminler sürekli bir gayret içerisinde, sürekli seriyeler, sürekli olarak sağa sola irşat faaliyetleri e, hiçbir an boş geçmiyor. Öyleyse biz buradan bu dersimizi mutlak surette almalı, İslam'a hizmet için, dini mübine gayretle çalışmak için Siret-i Nebevi'den dersler çıkarmalıyız. Bir dahaki siyer dersimizde birlikte olmak dualarıyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Velhamdülillahi Rabbil alemin.